Avrupa'da örgütlü işçi sınıfı üç yıldır daha önceki otuz yıl boyunca yapmadığı sayıda grev ve genel grev yaptı. Yapmaya da devam ediyor. İspanya. İşsizlik oranının krizden sonra yüzde yirmilere ulaştığı İspanya'da hükümetin bütçe kesintilerini açıklamasından iki gün önce İspanya İşçi Sendikaları son sekiz yılın ilk genel grev kararını açıkladı. Genel grevden sadece bir hafta önce hükümetin on beş milyar euroluk kemer sıkma paketine karşı büyük bir yürüyüş gerçekleşti. Genel grevden sadece bir hafta önce hükümetin on beş milyar euroluk kemer sıkma paketine karşı büyük bir yürüyüş gerçekleştirildi. Genel grev sırasındaki gösterilerde antikapitalist göstericiler polisle çatıştı. kırk kişi tutuklanırken bir polis aracı şehrin ortasında göstericiler tarafından yakıldı. Çatışmalarda çok kişi yaralandı. Özellikle ulaşım sektöründe etkili olan grev çok sayıda havayolu şirketi uçuşlarının iptal edilmesine neden oldu. İspanyol sendikaları on milyon işçinin katıldığı, yani iş gücünün yarısından fazlasının katıldığı bir genel grev gerçekleştirdiler. Portekiz. iki bin on Kasım'ında açıklanan kemer sıkma paketine karşı ülkede bin dokuz yüz seksen sekizden beri ilk kez yirmi dört saatlik genel grev ilan edildi. Batı Avrupa'nın en yoksul ülkesi olan Portekiz'de işsizlik yüzde on bir ile bin dokuz yüz seksenlerden beri en yüksek düzeye ulaştı. Portekiz'in merkez sol hükümeti ülkesinin Yunanistan ve İrlanda gibi kurtarma paketine ihtiyacı olmadığını açıklarken bütçe yüzde dokuz nokta üçlük açık vererek son yılların rekorunu kırdı. İşçi konfederasyonlarının açıklamalarına göre ülke genelinde demir yollarının yüzde sekseni çalışmadı. Lizbon'da hiçbir toplu ulaşım aracı çalışmadı. Ülkenin bütün limanlarında grev nedeniyle giriş çıkış yapılamadı. Okullar açılmadı. Sendikaların meydan gösterileri çağrısı yapmaması sonucu büyük gösteriler olmadı ancak sendikaların açıklamalarına göre işçilerin yüzde sekseni greve katıldı. Fransa. Sarkozy hükümeti batan bankaları kurtarmak için yaptığı harcamaları karşılayabilmek için bir kemer sıkma paketi açıkladı. Buna göre emekli ücretleri gözden geçirilecek ve emeklilik yaşı altmıştan altmış ikiye çıkarılacaktı. Paketin açıklanmasının ardından Fransa işçi sınıfı önce Ocak iki bin dokuzda kriz sonrası ilk kez genel greve gitmişti. iki bin dokuzda ise önce Haziran'da, sonra Eylül'de, en sonda Ekim'de yirmi dört saatlik genel grev gerçekleştirdi.
Sadece Paris'te ilk günde sekiz yüz bin, ikincisinde ise bir milyondan fazla göstericinin katıldığı dev gösteriler gerçekleştirdi. on dokuz Ekim grevi ise bazı sektörlerde süresiz genel greve dönüştü. Yaşanan petrol sıkıntısı hükümet güçlerinin bazı benzinliklere saldırmasına yol açtı. En son bütün sendikaların desteğiyle on iki Ekim iki bin on bir'de gerçekleştirilen genel grev ülkenin iki yüz ayrı şehir ve kasabasında gösterilere neden oldu. İtalya. Eylül ayında hükümetin açıkladığı kemer sıkma paketine İtalya işçi sınıfı genel grev ile cevap verdi. sekiz saatlik grev kırk beş milyar euroluk tasarruf paketinin mecliste görüşülmeye başlanacağı günde gerçekleşti ve yüz binlerce işçi meydanları doldurdu. Kemer sıkma paketi emeklilik yaşının yükseltilmesi, devlet harcamalarının azaltılması, vergilerin arttırılması gibi diğer ülkelerde benzer düzenlemeleri içeriyordu.